Biz bunları.
Evet.
Yani şu pandemi dönemindeki buralar, hani arkadaşlar söylemişlerdir eminim ki hani buralar zaten bize yapıldı. Hani biz burada ticaret odasının kurslarına girdik, gittik girişimcilik kurslarına.
Evet. Kadın girişimciler olarak başladı.
Ee, yani buradaki dükkanların hepsi e, ne belediyenin ne ticaret odasının e, cebinden para çıkılarak yapılmadı. Ankara Kalkınma Ajansı'nın verdiği paralarla yapıldı.
Hı hı.
Çok farklı bir projeydi ama farklı bir şeye döndü. Ee,
Mağdur oldunuz yani.
biraz kullanıldık gibi sanki. Hani bu sokak çok e, kötü bir sokaktı. E, burada virhaneler
Birahane yani.
Virhanelerin olduğu bir
vardı.
Hı hı.
sokaktı.
E, bizim gelmemizde burası temizlendi. Hani kiramız çok daha az olacaktı ama şu anda bin yüz küsür lira ödüyoruz.
Maalesef. Kolay gelsin.
Bir, bir takım bina için böyle yani.
Ama biliyorum zaten onu dinlemek için
Hayırlı işler diliyoruz efendim. Hayırlı işler diliyoruz.
Çok
Sağ olun.
geldim.
teşekkür ederim ama hani şey sıkıntılı, sıkıntı, yani bütün kadınların çok sıkıntısı var burada.
Sağ olun. Evet. Bütün çalışanlar e,